Merhaba arkadaşlar, Türkçe Oyun Tanıtım kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün yeni videomuz Zac ile karşınızdayız ve yeni aram haritası hakkında bilgi vereceğim. Ee, base'imiz böyle. Ee, satın aldığımız amca değişmiş. Kulelerin e, boyu uzamış. Boyları ve biraz şekli değişmiş. Ee, biraz kış haritasını andırıyor. Buralar güzel. E, minimap'te gördüğünüz gibi şuralar kayalık, buz görünüyor. Böyle yani minimap'te gördüğünüz gibi gerçek haritada gerçek. Burada büyük bir şey var karşılıklı. Buradan geçen bir şey var. Dediğim gibi kulelerin boyu uzamış. Boyu büyütmüşler. Buradaki satın aldığımız amca da değişmiş. Buraya oranla. E, hafif esen böyle sanki rüzgar eser gibi bir hali var bir map'in. Gene çim, aram, yani mantık olarak aramla aynı. Sadece biraz e, kulelerin tipi değişmiş. Bir de burada base'e girdiniz sanırım ana kulenin range'i şuraya kadar. E, biraz hero'muzdan bahsedelim. Shift bir yaptığımızda veya C T R L bir Nautilus'un Nautilus e, gibi omurgasız bir hero, yani e, Nocturne gibi böyle sıvı bir şey. Dansı bu şekilde. Gülüşü de bu şekilde. Yere vurarak. Evet, skill'lerinden bahsedelim. Q, e, bütün skill öncelikle magic damage vuruyor. E, hiç normal vuran yok. E, Q'su öne doğru bir yumruk sallıyor ve he, e, her skill'i belli bir H P'sini yiyor hero'muzun. Q öne doğru yumruk sallıyor. <clears throat> Birazdan minyonların üstünde de göstereceğim. E, vurduğumuzda yere pasif açılıyor. Böyle yeşil bir nokta. Onu aldığımızda H P'miz doluyor. W etrafta patlıyor. Range'i bu kadar. iki yüz damage vuruyormuş maksimum. E'si, E, E, E'si V'nin Q'su gibi yavaş yavaş dolup ileri zıplamamıza yarıyor ama yani hero'muz o an nereye dönükse oraya zıplamak zorundayız. Ak-, başka tarafa zıplayamıyoruz. İşte E'yi açtığımızda sadece buraya zıplıyor. Şuraya atlamıyor. Böyle atlamış oluyoruz.
E, minion, e, ultimizi minyonların üstüne göstereceğim. Bahsettiğim şey şuydu. E, ön doğru yumruk vurduğumuzda şöyle yeşil bir yer şey gidiyor buraya. Gidip alırsak H P'mizin bir miktarı doluyor. Aynı şekilde W skill'imizde de var. Şuraya gitti. Bu neye yarıyor? Ee, normalde vurduğumuzda yetmiş sekiz H P'miz gidiyormuş. Ee, attığımızda yet-, e, geri aldığımızda, özür diliyorum, kırk dört, yani yarı yarıya H P'miz doluyor. E'yi göstereyim. Atladığımızda damage vurduğumuzda hemen bir tane pasif gidiyor. Aldığımızda da H P'miz doluyor. E'yi geliştirmenizi önermem. Daha level birde bile yüz elli beş yedi gördüğünüz gibi. E, ulti yeteneğimizi gösterelim. Ulti yeteneğimizi bastığımız zaman aktif oluyor. Zıplıyor. Toplam üç kere zıplıyor. Ve her zıpladığında sanırım bir nokta koyuyor. O noktaları alalım. Evet, e, genel itibariyle hero bu kadar. Şu anda test aşamasında P B serverındayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, unutmadan, e, oyun dışı bir şey de göstermek istiyorum. Bunu fark ettim. E, profilinize gittiğinizde şa-, profil müydü? Özür diliyorum, yanlış. E, o haritaya girdiğimizde haritanın ismi Howling Abyss diye. Daha mini map değerini, e, ufak map değerini koymamışlar. E, burada normalde hero'ların bittiği noktada random soru işareti oluyordu. Bunu en başa çekmişler. Bunu yeni fark ettim. Ya daha önceden var mıydı bilmiyorum. Sanırım yoktu. Ee, Zone'un Zac'ın şekli bu kadar. Böyle. Genel itibariyle A P daha çok gösteriyor. Bu zaten, e, kasılacak itemleri ileride belli olur. Yeniden oyuna girmeyelim. Ee, genel itibariyle bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı subscribe etmeyi unutmayın.